Şurayı yaptırayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Kaçak yok, hiçbir şey yok.
Yapıyor her tarafını yapıyor.
Ben de burada bak kuşu getiriyorum.
Az boş kalır. Şunu biraz boş kalır.
Hemen korkuyor çünkü siyah eldivenle geziyor.
Şuralara boş kalır. Kapatıyor.
Aydoğan yapmış ya, bu göğsünden yılan mı çıkıyor ne çıkıyor?
O yüzden şimdi kuşları uçuracağız. Ne yapalım yani?
Kuş mu uçuralım?
Bu geçen oğlunun resmini paylaşmış.
E, işe yaradı, korkuyorlar benden.
Sinop'tan
Hadi yürü, yürü. Yürü.
Şimdi ilk göz ağrım benim oğlum.
Korkudan kümese de girerler ama kümes kapalı.
Oğlum.
Evet, senin için Tuncay, abonelerimizin çoğu iyi şeyler düşünmüyorlar.
He yok. Benim nasıl yapayım?
Senin kıcık olduğunu e, yazanlar da var.
Olsun.
Sen kıcık biri misin?
Olsun, olabilirim.
Bu tarafa gelir misin? Bak şu an kıcıklık yapıyorsun.
Ya bunları ben temizleyeceğim.
Geçen kamyon para bulamıyor.
Bak temizliyorum en azından burayı.
Dükkan başkanı da boyasana.
Kimse temizlemiyor burayı.
Evet, sen olmasan burasını zaten kaka götürür.
Kaka götürüyor. Hala götürüyor da.
Yok. Kuş.
Küçük da gördüm.
Kuşlu vardı da onu şey yapmadım ya. Beğenmedim. Bizim dükkanda kuş resmi var ya.
Arkadaşlar şimdi burayı süpüreceğim.
Sonra resmi çizilsene elde tutuyor kuş.
Bu videoyu senin kanalına çekiyoruz Tuncay.
Kalıbı vardı onu
Biliyorum.
Öyle mi? Hazır buradayken şu badana yaptım. Şey bitiyor ki.
Neyi badanaya?
Olsun benim de.
Boya var ya.
Ben niye yapıyorum? Ben kameramanım. Siz yapacaksınız.
Ben anlamam.
Adamım niye?
Serhat. Gelsene Serhat.
Kameraman bey.
Ali abi şu dövme yap.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Birini videoya çekmeye çalışıyorum. Şımarık çocuğu.
O ben değilim, o kesin.
Lan Neco'nun kuşu lan Neco'nun Neco'nun.
Aa, kaçak geldi diyecektim.
Ne canım bu?
He.
Neco'nun kuşuna gösteriyorlarmış Tuncay.
Gitmesin de.
E olsun abi, ben olduğum yerde tutuş var. Herkese gider.
Ne yapacağız şimdi, hiçbir şey yok.
Tuncay, bu abin Karslıymış.
Ne yapayım?
Ne düşünüyorsun Karslılar hakkında?
Ee, bilmiyorum, hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
Daha önce bir Karslı tanıdın mı?
Hayır.
Abi sanki şeyden mi geldin yani?
Tanıma bence de. <laughs>
Uzaydan daha önce hiçbir karşı gördün mü?
Hatta görmemek için bunu bile kapattım.
Bak bir Karslı gördüm de ömrümde.
Evet.
Bir daha da görme zaten.
Görmüyorum ben zaten ya.
Görmezden geliyor.
Evet yok, ben öyle birini
Ben görmezden gelecek bir insan
Tuncay.
görmüyorum.
<laughs>
mıydım? Ali şunu dizini alsana.
Nereden geliyor acaba bu ses yani?
Solucan varmış gibi dönüp durma. Bir yerde dur. Seni takip etmekte zorlanıyorum.
Acaba baba kuşlar mı ötüyordu?
Aç bakayım kuşları.
Açayım. Açık mı bu?
Tamam.
Evet, çek açılır. Hızlı çek.
Ali abi ayağını çek, ayağını çek.
Açılmıyor.
Bunları götür bunu.
Kilitlimiş mi?
Ne yiyordum, bilmiyorum ya.
Dur bakayım. He, kilitliymiş, pardon.
Pompa yapıyorum.
Bir de bana aç değil.
Ben ne bileyim, böyle aralıklı gibi duruyordu.
Ee, şimdi ne olacak? Bekleyecek miyiz böyle? Tavuk kümesinde bekler gibi.
Bakalım yavrular büyümüş mü?
Ali abi bu karabaşlar senin değil mi?
Aa, bir tanesi büyümüş.
Buradan kalktı ikisi de.
Bak şu büyümüş altta.
Evet.
Ulan ben ne yapayım, kendileri kalktı.
O büyümüş mü baba yeni?
Evet, yavru o büyümüş. Bu da bu da büyümüş bayağı. Bu da yavruydu Tuncay.
Vallahi ben kaldırmadım.
Hangisi?
Şu.
Oha, iyi olmuş o.
E o kırmızı kimin abi?
Evet.
Top olmuş.
Şükran mı?
Bak bir de yumurtada yatıyor annesi mi babası mı artık, bak aynısı orada.
Emin misin abi?
Bakalım yavrucuklar. Oo maşallah.
Geçen sefer çektiğimiz yavrular hepsi yuvalarında değil artık. Şurada dört tane duruyordu Tuncay. Videoda görmüşsündür. Şurada dört tane vardı. Hepsi büyümüş artık. Bak şunlar.
Şu, şu, şu.
Evet, şu altta var. Büyüm, büyümüş yuvayı, yuvayı terk etmişler.
Üç tane büyümüş var baba. Bak.
Çakmaklı var mıydı Ali?
Ali abi. Çakmaklı var mıydı diyor. Varmış abi.
Bu önce yakaladığımız mıydı videoda? He, ayna kuyruk olan. Tamam. Ben de iyice yaşlanıyorum ya.
Caner'i getirdi yokmuş abi.
Tamam tamam hatırladım. Yaşlılık işte böyle bir şey ya.
Ya, yanlış söyledin. Yaşlılık.
Yaşlılık diyelim o zaman. Tuncay beni düzelttiğin için sana teşekkür ediyorum.
Yaşlılık. Arkadaşlar böyle diyor babam. Yaşlılık. Yaşlılık.
Bin liradan
Evet arkadaşlar, Tuncay Tüntaş T V'ye bu videoyu çekiyoruz.
Biraz dans edeyim.
Dans et bakayım abonelerin özel.
Yok.
dans et bakayım yapabiliyor musun?
Dans etmeyeceğim. Koşacağım. Ama zıplıyorum.
Yahu ne yapacaksın koşacaksın sen?
Koşmayla olmaz lan.
Ee, e, uyuyorum ben.
Bak şurada kuş uçurmaya.
Şey hakkında görüşlerini alalım kapatmadan önce.
Ne yapayım?
Virüs konusunda ne düşünüyorsun?
Ya virüsten korkmaya gerek yok. Elinizi bol bol yıkayın sabunla, hiçbir şey olmaz diyorum.
Evet.
Aa kaçak iniyor gidelim.
Başka da bir şey demiyorum.
Tuncay kaçak.
Ne koronaymış bak.
Sefa göster.
Arka...
Elledim.
Tuncay gel kenara gel Tuncay, kaçak var.
Eldiveni çıkarttım. Yıkayın.
Nereye gitti?
Abi de kırmızı olan.
Kaçak arkadaşlar. Ye Videomda ilk kaçak.
Arkadaşlar.
Değil mi? Videomda ilk kaçak.
Tuncay'ın videosunda ilk kaçak inerse yakalayacağız.
Aa, sanki bir kaçak daha gelmişti gibi.
Şu, şu tarafa gel Tuncay.
Gel böyle biraz.
Tamam.
Evet, Tuncay'ın kanalına video çekerken kaçak geldi. O, o bizim dersin.
Caner'lerin kuşu galiba. Caner Caner.
Ya boş ver, yakalayın Caner'i maneri. Kaçak kaçak. Onlar her şeye bizim diyor zaten. Çakal Caner yine ıslık çalmaya başladı kuş bizim diye.
Caner değil, çakal.
Şükrü çalıyor.
Şükrü mü çalıyor? Ha şey, Şükrü Çakalı çalıyormuş.
Baba sen böyle diyordun baba. Çak. Ne diyordun ya?
Şükrü'nün kuşu mu lan bu Mardin?
Ha, şimdi Mardin değil o, bakıcısı o.
Bakıcı.
Bursa gibi bir şey ama takla.
E, takla atıyor. Takla atan Bursa'da gördük arkadaşlar.
What, nasıl oluyor o bir şey? O
Arkadaki kolay.
söyleyemedim. Öyle bir şey nasıl oluyor diyecektim. Öyle öyle bir şey nasıl oluyor?
Tam tepemizden geçti be.
Baba, bence bir gün de senle kapışalım, ne yarışması yapalım
Nerede? Onlara aynı uçuyor bak. En altta şu an.
Hı.
söyleyeyim mi? Mat kağıt taş <laughs> taş taş kağıt makas.
Oğlum numara numara tekme atayım deme bak.
Baba taş kağıt makas diyeceğime maskat taş mak bir şey dedim, unuttum.
Evet. Sen bana güldün ya az önce yanlış söylüyorsun diye işte. Güler, gülersen babana gelir başına.
Ee, dilim dilim dönmüyor. Söyleyemiyorum. Bak burada ne yazıyor? Tuncay Tüntaş. Abone olun.
Tuncay püskürt var yiyor musun Tuncay?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tuncay püskürt gel.
Bursa'ya bak lan, ne güzel takla atıyor. O nasıl Bursa?
Şey kırma.
Şimdi yakalayacağız.
O buraya gelen kırmızı beyaz var ya baskısı.
He.
Saat altı ama
Beleşçi diyor ya. Onun eşi o.
Onun eşi.
şey güneş çok ya.
Şükrü'nün kuşları da bir tuhaf ya.
Bana bir şey diyeceğim, saat altı değil mi? Niye böyle aydınlık?
Akşama kadar buradan geçiniyorlar.
Çünkü e, yaz geliyor, hava daha geç. Güneş daha geç batıyor daha doğrusu. Baya güneş geliyor. Göremiyorum ekranı arkadaşlar.
Yazın daha kötü yemin ederim ama kışın daha da kötü ama bilmiyorum.
Dedim size takla atanı göstereyim ama.
Allah biliyorsun da.
Arkadaşlar en sevdiğiniz mevsimi yazın yoruma. Benim en sevdiğim mevsim yaz çünkü havuza giriyorum yazın, dondurma yiyorum.
Kışın da gidiyorsun. <laughs>
Ama kışın kapalı havuza, açık havuza gidiyorum. Bir de dondurma yiyorum o yüzden. Şimdi kış olduğu için yiyemiyordum.
Ne yapıyorsunuz lan?
Şimdi yiyebilirim.
Abi dedi ki kaçak var, ben de alayım kuşu aşağı.
Ama daha yaz tam olmadı.
Kaçağı indiremedik.
Aşağıdan gidiyor.
beş altı gün sonra tam yaza doğru geleceğiz.
Kaçak kaçmış oldu.
Hayır.
Kuşlarımı öpmedin adamım.
Hayır.
Çok konuştum.
Evet Tuncay vedalaş gel.
Öpüyor muydun lan sen?
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın.